Allahümme erham Kureyşen diyor. Ya Rabbi Kureyş'e rahmet eyle. Neden? Fe inne alimehum yemle'u tibqal ard mil ardı tibakan. Onların alimi yeryüzünü ilimle doldurur. İlimle doldurur. Şimdi o gençler var ya, Resul-i Ekrem'in her halini gördüler. Zorda, darda, Mekke dönemini biliyorlar, Medine dönemini biliyorlar. Tamam mı? Efendimiz o zorluklarda nasıl davrandı? O zorluklarda nasıl içtihatlar yaptı? Nasıl Allah'ın rızasını güttü? Hepsini biliyorlar. Onun için Resul-i Ekrem onlara hususi dua ediyor. Diyor ki ya Rabbi onlara rahmet et. Çünkü onların bir tanesi bütün yeryüzünü ilimle doldurur. İşte bu bize büyük bir ders veriyor. Ney? Gençliğin çok önemi var tabii ama Efendimiz'i her haliyle görmenin de çok önemi var. Mekke dönemi, Medine dönemi. Şimdi bir takım kardeşler çıkıyorlar. Medine dönemini ele alıp Mekke dönemine hiç bakmayıp <laughs> bu memlekette yaşayan çoğu insana kafir diyorlar, Müslüman değil diyorlar. Beddua eden edene, yanlış söyleyen, küfür eden edene, velhasıl ağzına geleni söylüyor. Ve enteresan olan ne biliyor musunuz? Ona bu söyleme hakkını da bugünkü yönetim verdi. Bundan önceki yönetimde sen takke bile takamıyordun, sarık bile saramıyordun. Sarık bile saramıyordun çarşıda ya. Senin Allah bir ikram sundu bize bugün. Yani bunu inkar etmek nankörlük olur. Her hocanın televizyonu var. Ekranı var yani. Tamam mı? İnternet vasıtasıyla ve bu ekranlardan istediğin gibi Resul-i Ekrem'i, Allah'ın dinini anlatabiliyorsun. Anlatıyorsun. Bunları yapıyorsun. Bunlara şükür lazımken, tamam mı? Bu imkanları bize sunanlara dua edip, tamam mı? Yanlışlarını bir güzel uslub ile dile getirmek lazımken kalkıp sövmeler, kötü konuşmalar, beddua etmeler, nereye gidiyorsun arkadaş? Biz seni niye göremedik bundan önceki medreseleri kapatanların döneminde çıkıp da şöyle bir toplu beddua etseydin ya. Bir görseydik seni yani. Velhasıl Mekke dönemi var kardeşim, Medine dönemi var. İki dönemi de sağlam bilen insanlar, iki dönemde de nasıl davranacağını çok iyi bildikleri için Resul-i Ekrem onlara işaret etti. Dedi ki ya Rabbi Kureyş'e rahmet. Onların bir tanesi yeryüzünü ilimle doldurur.